Ne diyorsun ya? Sıçtık. Merhaba, ben Erdem. Buluşmaya geç kalan adam. Hepsi o piçin suçu. Emre. Gerçi salaklık bende, neden dinliyorsan. Neyse, size hikayeyi baştan anlatayım. Derya'yı ilk ofiste gördüm. Ha bu arada buluşacağımız kızın adı Derya. Yani benim buluşacağım kızın adı. Aman neyse. Ofis ortamı, iş yoğunluğu. Bilirsin hani kafanı kaldıramazsın işte. Onunla nasıl tanışacağımı bilmiyorum. Ama bir gün ona bir gülümsemem yetti. Biraz fazla mı sırıttım acaba? Ne demişler? Biriyle tanışmak istersen önce arkadaş ortamına gir. Neyse, kızla frekansımızı ayarladık. Takipleştik. Enerjimiz uydu ve buluşmayı kaptık kızla.
Senin söyleyeceklerini de biliyorum.
Tam buluşmaya hazırlanırken benim salak arkadaşım Emre aradı ve
Gereken sen onları harfiyen yapıyorsun. Kardeşim bak. Sen beni dinle. Beni dinle ya. Ne yapıyorsun biliyor musun? Kanka buluşmaya tam zamanında gitme. Biraz geç git ki kıymetin artsın. Ben de geç gittim, kıymetim arttı. Bak.
dedi. Ve ben de bunu yedim.
Geç gidiyorsun buluşmaya, kıymet.
Hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Erdem Demir.
Kontrol ediyorum Erdem Bey. Masanız hazır Erdem Bey. Misafiriniz sizi bekliyor.
Kaç dakikadır bekliyor?
Kontrol ediyorum. Yaklaşık 45 dakikadır efendim.
Ne diyorsun ya? Sıçtık. Öncelikle çok ama çok özür dilerim. Ya böyle bir aptallığı nasıl yaptım? Nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok ama oturabilir miyim?
İçkilerimizi bitirene kadar süren var.
Anlat bakalım.
Öncelikle çok trafik vardı. Ya bir de ben böyle buluşmalarıma hazırlanırken evde biraz fazla oyalanıyorum. Özeniyorum diyebiliriz daha çok.
Çok fazla buluşmaya çıkıyorsun o zaman. Peki bu buluşmaların hazırlanırken hep böyle bekletmek huyun mudur? Çünkü yazık karşındakine.
Öyle değil. İlk defa bir buluşmaya geç kalıyorum. Hem yani bu buluşmalar dediklerim de iş görüşmeleri, arkadaşlarla buluşmalar falan.
Ha, süslüyüm diyorsun yani.
Tam süslü denmez de bakımlı diyebilirsin.
Diyelim diyelim de benim kalkmam gerekecek herhalde. İçkim bitiyor çünkü.
Tamam, tamam. Neden geç kaldığımı söyleyeceğim. Emre benim en yakın arkadaşım. Ya bana dedi ki buluşmaya biraz geç gidersen kıza daha cezbedici gözükürsün.
Ay. Ya sen de bunu yedin mi? Ah yavrum sen beni dışarıda bekledin onca saat. 40 dakika. Peki sana arkadaşın demedi mi kankacığım? 5 dakika 10 dakika bekledi yani 40 dakikada bekletilir mi? Pes yani. <laughs>
<laughs> Yani ben de... <laughs>
Efendim, biraz daha sessiz olabilir misiniz? Diğer müşteriler rahatsız oluyor da.
Biz çıkalım o zaman.
Tamam, hesabı alabilir miyiz biz?
Ay.
Gecenin de içine ettim, kusura bakma.
Yani garip bir gece oldu ama güldük eğlendik.
Evet ama ben böyle hayal etmemiştim.
Her zaman da hayal ettiğimiz gibi olmuyor ama güzel şeyler de böyle başlar zaten. Ama geceyi burada sonlandıralım. Saat de geç oldu zaten.
İstersen seni eve bırakayım.
Yok gerek yok. Taksi geliyor zaten. Sen bir dahaki buluşmaya geç kalma yeter.
Ne var lan yavşak?
Kardeşim kaç gündür telefonlarımı niye açmıyorsun?
Acaba niye Emre? Senin verdiğin taktiğe ben.
Ne taktiği lan? Ha o iş. Ne oldu lan? Olmadı mı o iş?
Olmadı tabii. Senin yüzünden kızı 45 dakika beklettim. Bak 45.
45 dakika mı? Ulan ben bile 45 dakika beklemem seni. İyi dayanmış ha.
Oğlum sen beklet demedin mi?
Ulan ben sana geç git dedim. 45 dakika bekletme dedim.
Neyse kardeşim. Erdem kardeşin o işi de halletti. Kızla aram iyi yani.
Oha! Lan kız sana aşık desene.
Lan boş yapma artık, yeter ya.
Ve kendine hikayeler uyduruyorsun falan böyle. Ben işe gideceğim şimdi, hadi.
Kanka ne hikayesi ya? Ben kardeşim için seviniyorum. Bak zaten Ecem'i zar zor atlattın. Böyle mutlu olman hoşuma gidiyor. Ha ben gerçi Ecem'in kötü olduğunu sana söylemiştim ama.
Ha, söyledin tamam kardeşim. Sensin ya. En iyi ilişki uzmanı da sensin ya. Bak bir de eski ilişkilerimden bahsedip durma, sinirlerim bozuluyor zaten. Hadi ben işe gidiyorum. Kapatıyorum. Kapattım.
Kanka dur ya, şunu bir konuş. Oğlum.
Kapatmak üzereyim. Selam.
Selam, sen burada mıydın bu saate kadar?
Yani projedeki son revizeleri düzenliyordum da seni görünce bir selam vereyim dedim.
Ha, iyi yaptın.
Biraz canın sıkkın gibi.
Evet, bugün zor kararlar vermem gerekiyordu biraz.
İşten çıkarmama.
Sen... Herkes biliyor değil mi? Ya bu işi niye ben yapmak zorundayım anlamadım ki. Herkes nefret edecek benden ya.
Yani şirket politikası senin elinden bir şey gelmez ki.
Ya öyle de insan yine ne bileyim kötü hissediyor işte kendini.
İş dünyası. Biraz kafa dağıtmaya ne dersin?
İyi fikir aslında ya. Teklifin ne?
Arkadaşımın sahne aldığı bir bar var. Müzikleri falan çok güzeldir. İstersen oraya gidebiliriz. Havamız değişir.
Bilemedim ki. Çok bangır bangır şimdi daha fazla başım ağrımaz.
Yok. Yok yok, hiç öyle bir yer değil. Bak gel, bir pişman olmayacaksın gerçekten.
Sıkılırsam giderim ama bak ha şimdiden söyleyeyim.
Tamam.
Bu kıyafetim uygun mu?
Gayet uygun. Kalkın. <laughs> Yani <laughs> ama bu sefer geç kalmadım fark ettiysen.
<laughs> Evet, çünkü yanında ben vardım Erdem.
Çünkü işimi garantiye aldım ben de. <laughs>
Güzel mekanmış ama burası hakikaten. Müzikler, manzara falan filan. İyi yani.
Burası kimseye getirmediğim, sadece kendime sakladığım bir mekan. Yani biraz sana özel oldu.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bir tuvalete gideyim müsaadenle.
Tabii buyurun.
Kusura bakma hocam, pardon. Olur öyle, sıkıntı yok.
Vay. Gecenin rengi değişiyor herhalde ya. Ben şişeyi gördüm de bizim masa değil dedim bu yani.
Yani azıcık eğlenelim dedim ya.
E tamam, bana her yolu yer. E gönder o zaman oyunu.
Geliyor. İlk sorumuz biraz klişe. Hiç aşık oldun mu ve neden bitti?
Evet oldum.
Ne zaman peki?
Üniversitenin ilk yıllarındaydı. Yani bir iki sene falan sürdü.
Neden bitti?
Önce sen. Hiç aşık oldun mu?
Evet, hemen hemen aynı dönemlerde. Aldatıldım. Sen neden ayrıldın?
Ben de aldatıldım.
O zaman yanlış insanlara aşık olmanın şerefine. Aa, dökmedim ha.
Teşekkür ederim.
Oh.
Sıradaki soru. Ha, sıradaki soru biraz sıkıntılı mı desem artık, ne desem yani.
Neymiş?
En kötü ilişki deneyimin neydi?
Ay, yani ya gerçekten hiç hatırlamak istemiyorum ya. O kadar saçma sapan, kaba saba herifin tekiydi yani hiç hatırlamak istemiyorum. Ay. <clears throat> Seninki?
Anlatsam mı bilemedim şimdi yani.
Anlat canım, anlat.
Çok sert bir ilişkiydi yani.
Nasıl sert abi, anlat.
Bir uygulamadan bir kızla tanıştım ben. Anladım, meçleştim öyle bir uygulama.
Meçleştin. <laughs>
Kızla tanıştık, muhabbet, sohbet falan derken çok konuşmadan kız hemen eve davet etti. Gencim tabii bir de.
Hı.
Sonra eve gittim. Evde çok güzeldi her şey. Konuştuk yani böyle keyifli keyifli geçiyorduk. Kız bir anda dedi ki bir haller geldi ona. Dedi ki ben dedi hazırlanıp geleceğim falan. <laughs> Ama fevri yani. Ben dedi bir hazırlanıp geleceğim falan. Tamam dedim, ben heyecanlandım böyle. Şöyle bekliyorum. <laughs> Sonra ben içeride bekliyorum. Kız geldi bir anda deri elbiselerle. Her yeri böyle parçalı marçalı. Elinde de kırbaç. Kırbaç.
Kırbaç mı?
Sen dedi benim bu saatten sonra dedi köle. Şok.
Vurdu mu sana?
Vurdu vurdu yüzüme. Çat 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 çat. Ben o sırada ne olduğunu anlamadım. Kölemsin diz çök işte ayaklarımı bilmem ne falan. <laughs> Ondan sonra ben ne olduğunu anlayamadım. Ama bir an olur ya böyle hani aydınlanırsın. Yani dedim çıkmam lazım bu işin içinden dedim. Tuttum ellerinden böyle onu koltuğa ittim.
<laughs>
Sonra cama yöneldim. Atlayacağım da ikinci kat. Hemen kapıya yöneldim. Bu da peşimden geliyor. Düşmüş falan böyle kol. <laughs> Böyle sen benim kölemsin falan diye.
Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yani sen de bilmediğin uygulamadan yapıp bilmediğin uygulamadan biriyle buluşursan olacağı budur yani.
Bence bu konuyu kapatalım çünkü benim hala sırtım acıyor. Yani bir hafta yatamadım. Bir hafta yatamadım yani. Sen iyi misin bu arada? Bir şey mi oldu?
Hanımefendiler ve beyefendiler, biraz dans etmeye ne dersiniz?
Yo iyiyim iyiyim. Güzel hikaye, çok iyi. Harika.
Duydun mu?
Hı.
Ne dersin?
Yok, yok.
Hadi hadi. Hadi.
Yok yok vallahi bak ne güzel içiyorduk, şey yapıyorduk, bir şeyler içiyorduk.
Yok yok tamam, dans edelim.
Ben dans edemiyorum, edemiyorum ki.
Azıcık dans edelim tamam. Ben de dans edemem. Ben de dans edemiyorum. Önemi yok yani.
Ama hiç keyfim.
Birazcık eğleneceğiz lütfen, tamam mı? Hadi.
Ama çok şey yapma ama.
İçeride ne oldu? Birini mi gördün?
Ya o konu çok... Ya şimdi konuşmasak onu. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erdem? Ay seni göreceğim hiç tahmin etmezdim. Nasılsın?
İyi sen?
Ben de kızlarla biraz sahilde yürüyüşe çıkalım dedik.
Derya, Ecem.
Merhaba hayatım. Küpelerin de çok hoşmuş.
Teşekkürler.
Erdem sen neler yapıyorsun? Ben de Avrupa seyahatinden yeni döndüm. Aras Efe'yi hatırlıyorsun okuldan. Aras'ın uluslararası bir şirketi var. Hem işlerini halletti hem gezdik. Gerçekten büyüleyici bir tatil. Ay özellikle Eyfel. Orada akşam yemeği Paris izlemek muazzamdı. Anlatamam Erdem. Haftaya tekrar gidiyoruz.
Ecem.
Tamam hayatım. Erdem bir ara yine görüşelim. Sana daha anlatacak çok şeyim var.
Ecem hadi kız.
Au revoir.
Duygu. Biz ne yaşadık az önce ya?
Mutsuz bir kadın kötü bir Fransızca ile üstümüzden geçti resmen.
Mutsuz mu?
Evet, şu Aras Efe dediği. Bir iş seyahatine çıkıyorum deyip kadın bavul gibi yanında gezdiriyor. Ha yazık, bu gariban da kendini tatildeyim diye avutuyor. Kendini kandırıyor. Sahi sen nereden tanıyorsun bunu? Kim bu?
Eski sevgilim.
Ben de barda şeyi gördüm. Sonra şimdi bu kızı gördük. Gelip bize bir... Aa, çok garip oldu bu ya.
Evet, garipti. Barda mı?
Evren gerçekten bizim anlayabileceğimizden çok daha garip işliyor, biliyor musun?
Nasıl yani evren?
Evrenin enerjisinden bahsediyorum. Yani evrenin enerjisinin hareket etme şeklinden. Hani bizim şu kader dediğimiz ama pek de anlamadığımız şey. Ya içinde muazzam bir enerji barındırıyor ve bunu, bütün bunlara sadece tesadüf demek. Ne bileyim. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Sence de öyle değil mi?
Yani bence de kaderimizde varmış.
Ya aynen öyle. Ama bak, bence bu yaşadıklarımızdan bir ders çıkarmamız lazım. Yani çok garip bir olaydı. Hani bana barda ne oldu demiştin ya. Ben de eski sevgilimi gördüm.
Bak gerçekten garipmiş. İkisini aynı gecede görmek. Ama bundan nasıl bir ders çıkartacağız ki?
Bence sen şu an bir karar aşamasındasın. Kararınla kaderini değiştireceksin. Muhtemelen ben de öyle.
Nasıl bir karar vereceğim peki? Ecem'le senin aranda bir tercih mi yapacağım?
Hayır Erdem. Yani geleceğini belirleyeceksin. Neyse. Ya ben kalkıyorum. Sen de bunu bir düşün. Benim de düşünmem gerek çünkü. Evet. İyi geceler Erdem.
Erdem, kalbinin sesini dinle. Beni göremezsin ben isteyene kadar.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Yolunu seç.
Derya! Derya duydun mu? Derya bir dakika dur bak bak. Ses geliyor benim kafamdan mı geliyor ben? Bir gelsene. Derya.
Hayatım ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım aşkım, bekle bekle acıktım burada.
Dua et oyun bitti. Yoksa ben sana yapacağımı biliyorum.